Stoacılar, düşünce ve içsel konuşmanın hayatımızdaki etkisinin ne kadar büyük olduğunu bilirlerdi. Marcus Aurelius, Epiktetos ve Seneca gibi filozoflar, doğru iç diyaloglar sayesinde istediğimiz yaşamı nasıl inşa edebileceğimizi öğretti. Bugün arzu ettiğiniz her şeyi kendinize çekmek için Stoacı felsefeden ilham alabileceğiniz sekiz temel ilkeye değineceğiz. İçsel diyaloğun gücünü tanıyın. Epiktetos'un düşüncesi, hayatımızdaki olayların gerçek etkisinin bu olayları nasıl algıladığımıza ve onlara nasıl tepki verdiğimize bağlı olduğunu savunur. Bu, insan zihninin gücünü anlamamız ve bu gücü doğru yönlendirmemiz için önemli bir felsefi ilkedir. İçsel diyalog, düşüncelerimizin doğasını şekillendirir ve sonuç olarak eylemlerimizi belirler. Her gün kendi kendimize konuşmalarımız bilinçaltımızı etkiler. Olumlu ve farkındalıkla dolu bir içsel diyalog, bir durumu dramatize etmeden veya paniğe kapılmadan ele almamızı sağlar. Örneğin, yoğun bir günün sabahında, bugün odaklanarak ve dinginlikle hareket edeceğim demek, zihninizi pozitif ve kararlı bir ruh haliyle programlar. Bu bilinçli yönlendirme, gün içinde stresli bir durumla karşılaştığınızda ani ve kontrolsüz tepkiler yerine daha dengeli ve bilinçli bir tepki vermenizi sağlar. Bunu pratiğe dökmek, sabah rutininize olumlu ve odaklanmış bir içsel monolog eklemekle başlayabilir. Kendi kendinize söylediğiniz bu basit cümleler, beyninizin problem çözme ve stres yönetme biçimini değiştirir, özgüveninizi artırır ve gün boyunca daha dirençli olmanızı sağlar. Düşüncelerinizi zihinsel netlik için düzenleyin. Marcus Aurelius'un Meditations eserindeki "Zihin ne düşünüyorsa odur" sözü, düşüncelerimizin içsel dünyamızı ve bunun sonucunda eylemlerimizi şekillendirdiğini hatırlatır. Bu felsefi ilke, düşüncelerimizi farkında olarak düzenlemenin önemine işaret eder. Zihinsel netlik, yaşamımızdaki kaosu ve gereksiz karmaşayı elemekle başlar. Düşüncelerinizi düzenli hale getirmek, öncelikle günlük pratikler ve refleksiyonlarla mümkündür. Her yeni durumda kendinize, "Bu durumda gerçekten neyin önemli olduğunu nasıl görebilirim?" diye sormak, tepki yerine bilinçli bir yanıt vermenizi sağlar. Örneğin, bir sorunla karşılaştığınızda kaygılı düşüncelerinizi not almak ve daha sonra bunları analiz ederek hangi düşüncelerin size hizmet ettiğini belirlemek bu sürecin bir parçası olabilir. Bu tür bir zihinsel yapılandırma, duyguların dalgalanmalarına kapılmadan düşünceleri yönlendirmenizi ve daha sağlıklı eylemler geliştirmenizi sağlar.
Zihninizi eğitmek, tıpkı fiziksel bir kası çalıştırmak gibidir. Tekrarlayan pratiklerle düşüncelerinizin daha berrak, odaklanmış ve sakin kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Kendinize cesaret verici cümleler kullanın. Seneca'nın felsefi öğretileri, irade ve cesaretin zorluklarla başa çıkmadaki önemini vurgular. Stoacı yaklaşım, kişinin en zor zamanlarda bile içsel gücünü kullanarak ayakta kalmasını önerir. Bu, kendi kendine cesaret verici cümleler kullanmayı içerir. Örneğin, karşılaştığınız her zorluğu bir öğrenme fırsatı olarak görmek, bakış açınızı ve tepkilerinizi dönüştürebilir. Bu durum beni büyütecek veya bu bir öğrenme fırsatıdır gibi olumlu ve güçlü ifadelerle zihninizi beslemek, motivasyonunuzu ve direncinizi artırır. Kendinize cesaret verici cümleler söylemek, zihinsel dayanıklılığı güçlendirir. Zihninizde tekrarladığınız bu cümleler, beyninizin bu mesajları daha fazla içselleştirmesini sağlar. Bu uygulama, olumsuz içsel diyalogların yerini alarak kendinize olan güveninizi pekiştirir. Günlük bir mantra olarak zor zamanlarda bu cümleleri hatırlayıp söylemek, iradenizi korumanıza ve zorlukları kabullenip ileriye bakmanıza yardımcı olur. Bu pratik, ruhsal olarak da içsel huzuru sağlar ve dış etkenlerden bağımsız bir güçlü irade geliştirmenize destek olur. Şükretme alışkanlığı edinin. Şükretme alışkanlığı, Stoacı felsefenin temel taşlarından biridir ve ruhsal dengeyi güçlendirmek için önemli bir uygulamadır. Stoacılar, yaşamın geçiciliğini ve kontrol edemediğimiz şeyleri kabullenmenin yanında sahip olduklarımızın değerini bilmemizi öğütlerler. Şükretme, zihinsel olarak daha olumlu ve dengeli bir yaşam sürmemize olanak sağlar. Günlük yaşamda, elimde olan her şey için minnettarım gibi basit cümleler kullanarak var olan koşullarınıza yönelik bir farkındalık yaratabilirsiniz. Bu pratik sadece moralinizi yükseltmekle kalmaz, aynı zamanda stres ve kaygıyı da azaltır. Yapılan araştırmalar, düzenli olarak şükretme alışkanlığının mutluluğu artırdığını ve zihinsel sağlığı iyileştirdiğini göstermiştir. Şükretme eylemi, dikkatinizi dışsal eksikliklerden ziyade içsel zenginliğe yönlendirir. Hayatınızın zorlukları karşısında elinizdekilerin farkında olmak ve minnet duymak güçlü bir savunma mekanizmasıdır. Bu alışkanlığı geliştirmek için her gün birkaç dakikanızı ayırarak minnettar olduğunuz şeyleri yazabilirsiniz. Bu basit pratik, zihninizi pozitif bir bakış açısına odaklar ve olaylara daha sağlıklı tepkiler vermenizi sağlar. Dış etkenleri bırakın.
Dış etkenleri bırakmak, Stoacı düşüncenin en güçlü ilkelerinden biridir ve zihinsel huzura giden yolda önemli bir adımdır. Epiktetos'un elimizde olmayan şeyleri kontrol edemeyiz sözü, bu ilkenin özünü mükemmel bir şekilde yansıtır. Stoacılar, yaşamda karşılaşılan her türlü olayın ve durumun çoğunlukla kontrolümüz dışında geliştiğini kabul etmenin önemini vurgular. Bu kabul, enerjinizi ve zihinsel gücünüzü daha etkili ve üretken bir şekilde kullanmanıza yardımcı olur. Dış dünyanın sürekli değişen ve belirsiz doğası kaygıyı ve stresi artırabilir. Ancak bu, çoğu zaman bizim müdahale edemeyeceğimiz alanlardır. Örneğin, başkalarının düşünceleri, hava durumu ya da ekonomik dalgalanmalar gibi şeyler üzerinde hiçbir kontrolümüz yoktur. Bu gibi durumlarda kendinize, "Bu benim kontrolümde değil ve bu yüzden enerjimi başka yöne çevireceğim" demek, zihinsel olarak sağlam kalmanıza yardımcı olur. Premeditatio malorum, en kötüsünü düşünün. Premeditatio malorum, yani en kötüsünü düşünme, stoacılığın güçlü bir uygulamasıdır ve zorluklara hazırlıklı olmanın önemini vurgular. Bu uygulama, gelecekte başınıza gelebilecek olumsuz durumları önceden düşünmeyi ve bu senaryolara zihinsel olarak hazırlanmayı içerir. Bu yaklaşım, sizi olası bir hayal kırıklığı veya şoktan korur, çünkü önceden bir farkındalık ve kabullenme geliştirmiş olursunuz. Bu ilke, duygusal dayanıklılığı artırır ve stresin yönetilmesine yardımcı olur. Örneğin, bir iş görüşmesi öncesinde başarısız olma ihtimalini göz önünde bulundurmak, bu durumda oluşabilecek duygusal tepkileri önceden yönetmenize imkan tanır. Böylece en kötü senaryo gerçekleşse bile zihinsel olarak daha sakin ve kontrollü olabilirsiniz. Bu uygulamanın amacı karamsarlığa kapılmak değil, tersine gerçekçi bir bakış açısı kazanarak ruhsal hazırlık yapmaktır. Olumsuzlukları hayal etmek, onları yaşamaya davet etmek anlamına gelmez. Aksine, karşılaştığınızda sizi hazırlıklı ve güçlü kılar. Marcus Aurelius, bu yöntemin gücünü sıkça vurgulamış ve kendini her durumda sükunetle karşılamaya hazırlamıştır. Bu tür bir zihinsel prova, gelecekteki olumsuzlukları karşılarken dayanıklılığı artırır ve kendinize güveninizi güçlendirir. Minimalizmi benimseyin.
Minimalizmi benimsemek, Stoacı felsefenin önemli ilkelerinden biridir ve zihinsel huzura giden yolu açar. Stoacılar, basit ve sade bir yaşamın insanın içsel dinginliğini korumasına yardımcı olduğuna inanırdı. Bu, sadece fiziksel eşyalarla sınırlı değil. Aynı zamanda düşünceler, endişeler ve taahhütler açısından da geçerlidir. Gereksiz düşünceleri ve endişeleri bırakmak, zihinsel alanınızda ferahlık yaratır ve odaklanmanızı önemli şeylere yöneltir. Stoacılık, genellikle gereksiz lükslerden ve aşırılıklardan uzak durma şeklinde yorumlanır. Epiktetos, sade yaşa ki huzur bulasın ilkesiyle, fazlalıklardan arınmanın, insanın öz değerleriyle ve doğasıyla uyum içinde olmasına yardımcı olduğunu savunur. Bu yaklaşım, zihnin sürekli dağılmasını engeller ve yaşam kalitenizi yükseltir. Kendinizi doğru yönde eğitin. Kendinizi doğru yönde eğitmek, Stoacı felsefenin merkezinde yer alan bir ilkedir ve bireyin hem zihinsel hem de ruhsal dayanıklılığını artırır. Marcus Aurelius'un ünlü eseri Kendime Düşüncelerde belirttiği gibi, kendi ruhunuzu eğitin. Çünkü kendi zihninize hakimseniz hiç kimse sizi kontrol edemez. Bu öğüt, bireyin içsel gücünün, dışsal olayların etkisinden çok daha üstün olduğunu vurgular. Bu ilkeyi hayata geçirmek için düzenli olarak meditasyon yapmak, kendi düşüncelerinizi gözlemleyerek değerlendirmek ve yapıcı içsel diyaloglar geliştirmek önemlidir. Meditasyon, zihinsel gürültüyü azaltarak daha derin bir farkındalık ve kontrol duygusu yaratır. Günlük olarak kendinizi eğitmek, anlamlı kitaplar okumak, stoacı metinler üzerinde düşünmek ve kendinize "Bugün karşılaşacağım her durumu soğukkanlılıkla ele alacağım" gibi cümlelerle yön vermek, zihinsel gücünüzü perçinler. Stoacı felsefe, kendinizle konuşmalarınızı dönüştürerek daha anlamlı ve güçlü bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Bu ilkeleri uygulayarak zihninizi şekillendirebilir, istediğiniz hedefleri ve huzuru kendinize çekebilirsiniz. Unutmayın, içsel diyaloğunuz en büyük gücünüzdür. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.